Da yorum yaparken adam gibi yorum yapsınlar. Sadece bu şehrin sorunu değil bu. Türk futbolunun sorunu. Türk futbolundaki çirkinlikleri temizlemezseniz, pisliğin üzerine oturursanız, insanları da doldurursunuz. Dolan insanlar da bir yerde patlayacaklar. Evet, bizim taraftarımız burada sahada maçını kazanması lazımdı. Biz onların haklarını savunuyoruz. Türkiye'de düzelmeyen adaleti elin oğlu düzeltecek diyoruz. Daha bundan bir hafta önce de açıklama yaptık, kupa yola çıktı diye. Bunun bedelini bu adaletsizliği düzeltmeyenler ödeyecekler ama bu şekilde değil. Trabzonspor'un emeğini çalanların, onlara ceza vermeyenlerin, onları koruyup kollayanlara sizin bağlı olduğunuz kurumlar, yurt dışındaki kurumlar gerekli cezayı verecek. Biz bunları haftalardan beri söylüyoruz. Oradaki mücadelemiz hukuk sürecinde devam ediyor. Onun için bu ortamda nemalanan insanlarla ilgili de bana burada soru sormayın. Ama detaylı açıklamaları bir kendimize gelelim. Yarından sonra kamuoyuyla paylaşacağız. Hepinize teşekkür ederim.